Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın verilerine baktığımızda yenilenebilir enerji kaynaklarında son 10 yılda 4 kat artış var. Rüzgar türbinlerinden enerji üretimi 12.000 megawattın üzerine çıkmış durumda. Geçtiğimiz yıllarda Antalya, Burdur, Muğla gibi denize yakın kesimlerde, yani rüzgarın yüksek olduğu kesimlerde rüzgar türbinlerini görüyorduk. Kütahya'nın Sesi olarak bugünlerde Kütahya'mızdaki rüzgar türbinlerini görüntüledik. Şimdi sizleri Dumlupınar'a götüreceğiz. Dumlupınar'da 100'ün üzerinde rüzgar türbünü elektrik üretmeye devam ediyor. Enerji üretimiyle dikkat çeken Kütahya'da Türkiye'nin sıfır karbon salınımını öngören 2053 vizyonuna uygun yatırımlar hız kesmeden devam ediyor. Dumlupınar ilçesinde yükselen ve her geçen gün sayısı artan rüzgar gülleri bölgemizin yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelik yatırım yapılabilecek arazilerini de gün yüzüne çıkartmakta. Özel sektör yatırım olarak dikkat çeken, bakımı kolay, emisyonu sıfır olan rüzgar gülleri Dumlupınar ilçesini süslemeye başladı. Hem çevreci yapısıyla hem de enerji bağımlılığını azaltmasıyla ön plana çıkan rüzgar enerjisi yatırımları sürdürülebilir kalkınmanın da temel taşlarından biri olarak görülüyor.